Bekar bir kadın evlenmek ve aile kurmak istiyorsa çocuk sahibi olmak ve gerçekten mutlu olmak için başka neler yapabilir? Dersin başında ifade ettiğiniz gibi bu derste bir kadının keduşaya yani kutsallığa ulaşması, tamamen mütevazı olması açısından en önemli olanın bu olduğunu düşünüyorum. Bir kadının middot üzerinde çalışması gerektiğini düşünüyorum. Yani ahlaki karakteri, kişiliği üzerinde çalışması gerektiğini düşünüyorum. Karakter özellikleri üzerinde çalışmak, kibirli olmamak, seçici olmamak, insanlarla kavga etmemek ve bilakis barışı aramak bakımından şüphesiz en büyük olanın, gördüğüm en büyük bereket, bilindiği kadarıyla bilge kişilerin isimleri ve yaklaşık bin yıl öncesine ait kadim, çok değerli yazılar gibi. Bir kişinin kiruv yapmasının, yani Yahudilerin tövbesine yardımcı olmanın en yüksek derecede nimetlerle ödüllendirileceği belirtilir. Bu nedenle çok özel ve kutsal bir kocaya sahip olacağı söylenir. Hatta büyük bir Tevrat bilginiyle evlenebileceği dahi söylenir. Biliniz ki kutsal çocuklarda bir erkeğin veya kadının yapabileceği en büyük şey iki öğretiyi birleştirmektir. Sadece kiruv yapmak değil, bilhassa Tikkun Habrit ile kiruv yapmaktır. Çünkü Keduşa'nın ne kadar önemli olduğunu ve kişinin ne kadar çok bereket aldığını gördük. Zaten Kiruv'un önemini de biliyoruz ve bu yüzden biliyorum ki eğer birisi zamanlarını, paralarını, çabalarını harcayan, büyük fedakarlıklar yapan, kendilerini zorlayan ve sınırlarını aşan Keduşa ve Tikkun Habrit öğretilerini düzenli olarak yaymak için her gün belirli bir süre ayırıyorlar, her çekte belirli bir miktar para koyuyorlar, en azından sahip oldukları maaser, daha fazlası olmasa bile. Başka bir deyişle ne kadar fazla çaba sarf ederlerse o kadar fazla geri alacaklar. Ve Baruch Haşem hem şahsen hem de bunu yapan insanlardan birçok bereket gördüm. Kiruv her şeyden daha fazla hayır getiren önemli bir kaynaktır. Kutsallık yani Keduşa, kutsiyet, Kiruv yapmak için en kritik konudur ve bu ikisini birleştirmek gerçekten de çok önemlidir. Yahudiliğin esaslarını yayma görevinde gerçekten sizden daha iyisi yok. Bu hem sizin için bir tikkun, bir düzeltme, bir iyileşme, bir nefis muhasebesi olur. Hem de ahlaksızlık veya geçmiş hatalarınız için bir telafi, bir arınma sağlar. Ancak bu bekleyen tüm nimetleri getirecek mükemmel bir tikkun, yani bir düzeltme, bir iyileşme de olabilir. Bunu yoksulları doyurmaktan çok daha önemli bir öncelik haline getirirdim. Gerçekten de biliyorsunuz bu çok büyük bir fedakarlık gerektirir. Bin dolarlık maaştan haftada sadece beş dolar ayırmak gibi değil. Bu kesinlikle yeterli değil.
Fedakarlık, hatta bazen acı gereklidir ve kesinlikle çaba ister. Bu, ona neden tikkun yani düzeltme dendiğinin nedenidir. Düzeltme süreci hoş olmasa da Tevrat'ın vaadiyle kutsamaların ne zaman geleceğini bilmesem de ahit düzeltmesi olan Tikkun Habrit'i önceliği yapan herkesin çabası sonuç verecektir. Bu nimetler ne zaman gelir bilmiyorum çünkü zamanı belirleyen elbette. Ancak hayatlarında bir şekilde Tikkun Habrit'in kiruvunu en önemli öncelikleri haline getiren herkes bir şekilde bununla ilgileniyorsa. Bilin ki düzenli ödeme aldıklarında bunu en büyük öncelikleri yaparlar. Sonsuz berekete sahip olacağınızdan en ufak bir şüphem yok. Haşem'e, yani Tanrı'ya bir zaman çizelgesi vermeyin, sakın şunu şu kadar ay yapacağım demeyin, ona ne yapacağını söylemeyin. Görevinizi yapın, elinizden gelenin en iyisini yapın. Var gücünüzle yapın. Bunu yapın. Garanti ederim kesinlikle mükafatlanacaksınız. Emin olun. Kutsal olan, mübarek onun bizi bekleyen nimetleri, normal bir isteğin ötesinde çok büyük nimetler göreceksiniz. Çünkü onun bizim için beklettiği muazzam nimetler, herhangi bir cezanın verebileceğinden beş yüz kat daha güçlüdür. Bu cezaların ne kadar korkunç olduğunu zaten duyduk, değil mi? Zaten cezaların ne kadar korkunç olduğunu duydunuz. Eminim duymuşsunuzdur. Bizim yaptığımız filmi izleyen veya Tikkun Habrit dersini, yani antlaşmanın düzeltilmesi dersini ya da Tikkun Habrit filmini izleyen veya Sukkot sırasında dört saat boyunca yaptığımız Kaf Hakela dersini izleyen ya da sadece yıllar boyunca hazırladığımız ödül ve ceza konusunu işleyen herhangi bir dersi izlemiş olan herkes cezaların zorluğunun farkındadır. Haşem'in nimetleri beş yüz kat daha fazladır. Evet, tam beş yüz kat daha fazladır. Bilginlerimiz kiruv yapmanın, yani insanları yakınlaştırmanın yapabileceğimiz en büyük şey olduğunu söylediklerinde ve bunun yanında Keduşa konusunun da, yani kutsallığın da en büyük şey olduğunu söylediklerinde bunun sebebi kelimenin tam anlamıyla hayal edebileceğiniz her türlü nimeti getirmesidir. Ve tekrar belirtmeliyim ki sizin için üzülüyorum. Çünkü bu nimetlerden mahrum kalabilirsiniz. Bu kitabın içeriğini bilmeyenleriniz bu gece birazını öğrendi, bu yüzden biraz tadına vardınız. Öğreneceğiz ve sadece bunu yaparak bize sunulan ne kadar çok bereket olduğunu görmek gerçekten şaşırtıcı. İnanın bana. Benim hayatımla ilgili pek çok şeyi açıklıyor, bunu size söyleyebilirim. Evet, kesinlikle. Gerçekten de çok önemli bir konu.
Baruch Haşem hakkında birçok şeyi açıkladım. Neşamamın ilk günden itibaren buna en üst düzeyde bağlı olduğu konular arasında yer alması için hangi liyakate sahip olduğumu bilmiyorum. Ancak size şunu söyleyebilirim ki, bu kim olursanız olun, erkek, kadın, genç, yaşlı, bekar, evli ve ayrıca tüm İsrail topluluğu yani Klal İsrail için son derece önemlidir. Söylemeye gerek yoktur ki bunu yapan herkesin, inanıyorum ki zaten ilk günde kazanan olduğuna inanıyorum. Tikkunim yani düzeltmeler veya daha doğru bir ifadeyle ruhsal onarımlar hakkında daha fazla ayrıntı öğrenmek isteyen herkes Tikkunah Brit Live yani T I K K U N H A B R I T nokta L I V E adresine gidebilir. Orada bu düzeltmelerin nasıl çalıştığına dair bir yazı bulunmaktadır. Farklı günahlar için. Tekrar, eğer bunu yapmak istiyorsanız elbette yapın. Eğer yapmak istemiyorsanız yapmayın. Herkesin istediklerini yapma özgürlüğü vardır ancak en azından bilgi orada. Tabii ki bu konular hakkında izleyip öğrenebileceğiniz birçok dersimiz var. Be'ezrat Haşem, benimle öğrendiğiniz için çok teşekkür ederim. Haşem hepinizin her birine başarıyla mübarek kılabilir. Kutsallığa ulaşmak, Keduşa'yı yani kutsallığı yaymak ve Tanrı'nın yani Haşem'in adını kutsamak, ondan gelen tüm bereketleri gördüğünüzde minnettarım. Benimle öğrendiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Gelecek hafta bugünkü gibi hem benzer hem de farklı kaynaklarla dolu ve çok etkili derslerle yeniden öğreneceğiz İnşallah. Kendinize çok iyi bakın, esen kalın. Öğrenmeye hep birlikte devam edelim. Bu birçok kişinin Haşem'e yakınlaşmasına yardımcı oldu. İlk kez kötü eylemlerin sonuçlarını duydular. Hepimiz eylemlerimizi geliştirmeli, anlayış ve tövbe ile Haşem'e yaklaşmalıyız.